İşte burada bebeğiniz.
Kartal aşkımızın meyvesi. Kuru yemiş gibi. <laughs>
Evet, daha çok küçük.
Bir sorun yok değil mi?
Şu an için her şey yolunda gözüküyor, merak etmeyin. İkinci gebeliğiniz değil mi?
Evet, bir de oğlum var. Bir de kızım olacak inşallah.
Kaç haftalık olmuş peki doktor hanım?
10 haftalık henüz. 15 gün sonra tekrar bir bakalım. Ona göre tetkiklerimize de başlarız.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geliriz değil mi sevgilim?
Geleceğiz tabii sevgilim.
Ne düşünüyorsun? Açık açık konuşacak mısın dönüşte?
Şu an değil Engin. Zaten zor günler geçiriyor. Bir de bunu söylersem şimdi iyice dağılacak. Test sonuçlarına göre koruyucu tedavi uygulayacağız falan diye geçiştirdim ben şimdilik.
Tamam. Ağzımız bir olsun da açık vermeyeyim.
Sağ ol Engin.
Sen de sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, Derya.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber?
İyi, ne olsun.
Hayırdır böyle, hasta mısın sen?
Benim biraz midem ağrıyordu da kontrole geldik onun için. İyiyim şimdi.
Bana gelseydin keşke, daha detaylı bakardık.
Yok, bir sorun yok.
İyi peki.
Serdar, şey diyeceğim. Ablam biliyorsun babamı heyete sokacak sağlık raporu için. Ev meselesi yüzünden. Sen engel olabilir misin?
Ya Derya maalesef. Şimdi ben onun için bir şey yapamam. Zaten Sadık amca aklı başında bir adam. Yani oradan bir şey çıkmaz, merak etme. Bu arada dönüşü de bu konulardan uzak tutun artık, olur mu? Habersiz kalsın ya her şeyden lütfen.
Neden? Ne oldu ki?
Ne olsun? El birliğiyle hasta ettik yine kızı.
Ne?
Son değerleri kötü çıktı. Haberi yok tabii hastalığın yüksekliğinden. Ha, sen de bir şey belli etme. Olaylardan uzak tutun kızı lütfen.
Derya, bak Serdar çok haklı. Kıza her şeyi yansıtmayın öyle.
Ne olacak peki? Ne yapacağız şimdi?
Gelecek işte birazdan. Başlayacağız tedaviye bakalım. O an ben koruyucu tedavi falan deyip geçiştirdim. Ağzımız bir olsun seninle de.
Geliyor.
Hah. Gel canım.
Derya?
Dönüşçüm.
Hayırdır? Siz niye burada toplandınız böyle?
Bizim bir işimiz vardı da işte bahaneyle siz de görmüş olduk.
Ha. Ne işiniz?
Hadi hayatım gel biz içeri geçelim. Tedaviye geç kalmayalım. Gel.
Tamam.
Biz de kaçıyorduk zaten. Sonra görüşürüz.
Peki görüşürüz.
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 Neden biz mutluluğumuzu tam yaşayamıyoruz? Hep bir şeyler yarım, eksik.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.